Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Gözlerim yollarda. Bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssü idim. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsi idim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Mümin de yoksunu. Tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez göz yaşlarımı çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid Aksa'yı gördüm düşümde. Götür MÜSLÜMANA selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mehmet Akif İNAN Anısına sonsuz saygıyla.